Şimdi fiziksel modelleme, yani daha çok Simscape'den bahsedeceğimiz kısma başlayalım. Simscape Simulink'ten farklı olarak, şimdi tekrar bahsetmiştim, kendimi tekrarlamak gibi olacak ama yani sinyal bazlı bir ortam demiştik Simulink için. Simscape'de daha aslında iki yönlü akışında oluyor. Yani mesela bir motoru çeviriyorsunuz, bir sistemi hareket ettiriyorsunuz. Fakat işte motoru öbür yöne çevirdiğinizde sistem öbür yöne hareket eder gibi bir mantığı var Simscape'in. Çok basit ifade edecek olursam aralarındaki fark ya da neden Simscape diye, burada şekilde gördüğümüz RC devreleri. Yani bir gerilim kaynağının, bir direncin ve bir kondansatörün olduğu bir sistemde transfer fonksiyonunu bulup sistemi Simulink'te modellemek basit. Yani 1 bölü RCS artı 1 dediğimizde bir transfer fonksiyonu elde etmiş oluyoruz. Girişini ve çıkışını verdiğimizde sistem Simulink'te oluşturulmuş oluyor. Fakat buna bir RC daha eklediğimizde sistemin matematiksel anlamda modellenme kısmı biraz daha zorlaşıyor. Dikkat ederseniz hemen sağ tarafta, Simulink modelinin şu sağ tarafında iki farklı iç döngü ve bir dış döngü şeklinde birçok artık işaret akışının olduğu bir model oluşmuş. Fakat bunu Simscape'de yapmak istediğimizde burada direkt sanki hani manuel bir şekilde devre çiziyormuş gibi R ve C'yi ilk etapta yerleştiriyoruz. Sonra bir R bir C daha ekleyerek ve biz bunları open loop şekilde giriş ve çıkışlarını verdiğimizde aynı sonuçları elde ediyoruz. Fakat birincisinde biraz daha fazla uğraşılmış, ikincisinde çok daha basit iki elemanı direkt sürükle bırak yöntemiyle buraya koyarak aynı analizi yapabilmemize imkan sağlıyor. Simscape içerisinde mekanik, elektrik, hidrolik, pnömatik bir sürü disiplinde, farklı mühendislik disiplinde analizlerin yapılabildiği bloklar mevcut. Burada az önce de belirttiğim gibi biz işte bir motor var mesela sağdaki örnekte. Bu mavi olan kısım işin elektriksel kısmı. Fakat bu motorun ucunda da bir döner kısım var. Bunun bir inertiası var, bir atalet momenti var, bir sürtünmesi var. İşte bunların hepsini aslında kendine, işte sürtünmenin bir bloğu var. Buradaki cismin bir bloğu var. Bunların hepsini yerine yerleştirdiğimizde motorun R ve L değerlerini, yani direnç ve inductor değerlerini girdiğimizde sistemi çalıştırabiliyoruz. Fakat burada herhangi bir matematiksel hiçbir işlem yapmıyoruz. Yaptığımız tek şey blokları çekip yerine koymak ve içerisindeki parametrelerin değişikliğini sağlamak. Hiçbir şekilde denklemlerle vesaireyle uğraşmak gibi bir zorunluluğumuz yok. Ve Simscape'de C-Code Generation destekliyor. Yani kod olarak dökebiliyoruz yaptığımız blokları, affedersiniz. Burada basit bir Simulink Simscape karşılaştırma örneğimiz var. Bunu direkt Simulink'ten açıp göstereceğim size.
Şu. Burada dikkat ederseniz sol taraftaki basit bir Simulink modeli, sağ taraftaki ise Simscape modeli. Simscape zaten Simulink içerisinde kullanılan bir kütüphane gibi düşünebilirsiniz. Burada az önce anlattığım kütle yay damper örneğinin tıpatıp aynısı var Simulink tarafında. Yani burada ivmemiz, burada hızımız ve burada da konum değişkenimiz var. Bu ikisini işte konumu K ile çarpıyorduk yay sabitiyle. Hızımızı sönümleme katsayısıyla çarpıyorduk, sönümleme sabitiyle. Ve ikisine de eksi diyorduk. Dikkat ederseniz öbüründe sinüs dalgası vardı, burada yok. Burada bir girişe ihtiyacımız yok. Girişe ihtiyacımızın olmama sebebi de integratör içerisine bir başlangıç koşulu ekledik. Başlangıç koşulu bu integratörün çıkışı olan değişken için ayarlanır. Çıkışımız konum olduğu için bizim buradaki başlangıç konumumuz 1'dir. 1 metreden başlar. Yani kütle yay damper sistemi başlangıçta dengede değil. Herhangi bir kuvvet uygulamamıza gerek yok. 1 metreye kadar sıkıştırılmış ya da gerilmiş. Biz bunu bu koşuldan başlattığımız için herhangi bir girişe ihtiyaç duymuyoruz. Ve aynı şekilde bu sistem, tüm matematiksel modeli oturtulmuş bu sistemin bir de Simscape karşılığı var. Simscape karşılığında ne yapıyoruz? Bir kütlemiz var, mass burada. Bir yayımız var, bir de sönümleme elemanımız var. Ve bu da bir referansa bağlı. Yani bunu da duvar gibi düşünebiliriz. Herhangi bir referansa bağlı bir kütle ve yay. Bunu normal çizim, teorik olarak çizim yaptığımızda da bu şekilde çiziyoruz zaten. Bunlardan farkı ne? Simulink'ten farkı ne? Sadece bu B oranını aynı şekilde buraya giriyoruz. Sönümleme elemanımız içine bu katsayı girmek durumundayız. Aynı şekilde yay sabitimizi de buraya yayın içerisine sabit olarak koyduğumuz zaman initial condition'ı da yine tekrar bakın burada yay sabitinin içerisinde burada initial değerler var. Burada deformation içerisine 1 metrelik bir başlangıç koşulunu işaretledim. Ve ikisi de farklı çıkış olarak verilip şurada tek scope'a sokulmuşlar. Şimdi sistemi run edip çıkışı inceleyeceğiz. Şöyle tam ekran yapalım. Burada gördüğünüz üzere sistemin Simscape ve Simulink sonucu aynı gelmiş. Bakın dikkat edin. Simscape'de de Simulink'te de aynı sonucu veren bir sistemle karşı karşıyayız. Simscape ve Simulink'in bu çeşit bir farklılığı var. Bak dikkat ederseniz Simscape tarafında hiçbir matematiksel hesaplama yapmadık. Sadece parametreleri yerine yerleştirdik. Simulink tarafında matematiksel denklemlerini oluşturup denklemleri bloklarla ifade etmeye çalıştık. Sıradaki örneğimiz bir hidrolik lift örneği. Bu örnekle örneğin üzerinde biraz duracağız. Öncelikle modeli bir tanımlamaya çalışalım. Öncelikle burada bir motor var. Şurada maviyle gösterilen şekil üzerinde bir DC motorumuz var. Bu motor küçük bir çarkı, o da bağlı olduğu büyük bir çarkı döndürüyor. Akabinde büyük çark öteleme hareketi yaptırarak bu çubuğu ittiriyor ve buradaki tüpün içerisinde bir akışkan var. Akışkan küçük bir pipe'la, küçük bir tüp yardımıyla diğer tarafa doğru geçiyor ve bizim asıl ölçmek istediğimiz büyüklük olan hidrolik lifti kaldırıyor.
Yani bunu hareket ettiriyor. Bizim de dikkat ederseniz burada bir sürü blok diyagramlar var. Bir sürü subsistemler var. Her bir sistem ayrı ayrı modellenmiş. Şimdi Simulink üzerinde tekrar göreceğiz. Bu mass position'ı en son çıktı olarak almışız. Girişte de burada herhangi bir kapalı döngü yok. Şu an açık döngüsü, açık çevrimini tasarlayacağımız için. Burada girişimiz şeyin voltajı, motorun voltajı, giriş voltajı 24 volt bir giriş değeri olacak. Yavaştan aheste aheste biraz tüm blokların içine girerek orayı yapmaya çalışacağız şimdi. Evet, Simulink modelimiz burada. Şimdi ilk etapta tanımlamamız gereken şey, bakın 200 ohmluk bir direnç ve 132 mikrohenry'lik bir L değerimiz var. Bunun için bakın şurada tasarlanmış. Tek tek blokları çekerek yapmayacağım. Hazır blok üzerinden anlatmaya çalışacağım. Burada dikkat ederseniz R'miz ve L'miz hazır. R'nin içerisinde herhangi bir şey girmemize gerek yok. 200 ohm olduğunu belirtiyoruz, kapatıyoruz. Aynı şekilde L değerimizi işte 1.32 eksi 4 Henry, 10 üzeri eksi 4 Henry. Evet, bu şekilde tanımlayıp kapatıyoruz. Herhangi bir ekstra bir şey yapmamıza gerek yok. Giriş voltajımız da 24 volt. Buradaki şey sensör. Simscape'de herhangi bir ölçmek istediğiniz niceliği tamamına sensörler ekleyip bu sensörlerin çıkışlarını scope'a bağlamak durumundasınız. Direkt scope'la bağlantı kuramıyorsunuz. Çünkü Simscape ile Simulink'in şöyle bir farklılığı var. Simscape elemanından Simulink elemanına geçerken burada pardon, Simulink elemanımız scope oluyor. Bir PS Simulink Converter kullanmamız lazım. Aslında Simscape'den çok fazla converter mantığı var. Birazdan göreceğiz. Buradaki sensör aslında akım ölçüyor, adı üzerinde. Akım sensörü. Fakat oradan çıkan oku bu PS Simulink Converter'a bağlamadan scope'a bağlamamız mümkün değil. PS dediğimiz şey aslında burada Simscape'i ifade ediyor. İleride yine bir sabit kullanacağız. Orada tekrar gösteririm. Şimdi elektriksel kısım bu kadar. Biz motor devresini kurmuş olduk. Fakat bir sonra dikkat edin şekile bakarsanız motor bir çarkı döndürüyor. Yani artık rotational bir sistem var. Yani dönel bir mekanik sistem var. Biz bir elektriksel bir sistemin herhangi bir değişkenini çıkıp bir herhangi bir işlem yapmadan tak diye bir rotational mechanical sisteme bağlayamayız. Bir dönen sisteme bağlayamayız. Bunun için converter'a ihtiyacımız var yine. Yani şuradaki elemanımız, şöyle biraz çekersen, şu eleman aslında bir converter. Kötü durdu. Şöyle yapalım. Bu bir rotational electromechanical converter. Yani elektriksel bir kısımdan mekanik bir dönel kısma geçiş yaptığımı ifade eden bir kısım. O yüzden artı ucu eksi ucu birbirine bağlayıp karşı tarafa geçiyorum. Şimdi tasarlamam gereken yer artık mekanik kısım. Yani bu dönel cisimle, dönen çarklarla çubuğumuz. Bunu da bu alt sistemin içine gömmüşüz. Şimdi dikkat ederseniz bakın burada bir sürü yine bir bloklar silsilesi var. Fakat biz bunu alt sistemin önemini anlatmak için söylüyorum. Subsystem anlatmıştım. Buraya işte mekanik kısmı, sonra hidrolik kısmı, sonra tekrar öteleme kısmını girip yaptığımızda sistemin bütünlüğünü bozmamış oluyoruz. Burada da aynı şekilde tekrar alt sistemin içine girdiğimizde dikkat edin. Tekrar çıkacağım. Şuradaki R girişi ve C girişleri girdi.
Burada bizim iki tane, ben şu modeli içeri alayım, sürekli gir çık yapmayalım. Motordan sonraki elemanımız nedir? Elemanımız bir arada sönümleyici var. Sönümleyicinin katsayısını bize şurada KD olarak vermişler. Görüyorsunuz 0.001. Burada karşımıza ilk çıkan nedir? Küçük çark. Küçük çarkı buraya inertia olarak yerleştirdik. Simscape'de rotasyonel elemanlar inertia olarak, öteleme hareketi yapan elemanlarsa direkt mass olarak tanımlanıyorlar. Bu inertia'nın sadece işte atalet momenti değerini buraya giriyoruz. Gördüğünüz gibi IA 0.01'miş. Hemen diğerini, büyük olan çarkımızı giriyoruz. Bunun da atalet momenti değeri 0.1. Bu ikisini direkt birbirine paralel olarak ya da seri olarak girmemiz doğru değil. Neden? Çünkü en nihayetinde bunların yarı çapları farklı. Doğal olarak aralarına bir gearbox girmemiz gerekecek. Burada da yarı çaplarının oranında bir gear ratio olarak işte birinin yarı çapı şuradan görüyorsunuz 0.01 büyük olanı. Küçük olanı da 0.0005. Bu yarı çaplarının oranını girip ikisini birbirine bağlamış oluyoruz. Burada rotasyonel kısım bitti. Dikkat ederseniz motoru modelledik. Küçük çarkı ve büyük çarkı modelledik. Şimdi öteleme hareketi yapacak olan çubuğu modelleyeceğiz. Artık rotational bir yerden öteleme hareketi yapan bir yere geçiyoruz. Dikkat ederseniz burada hep renkler değişiyor. Elektriksel kısım maviydi. Rotational kısım yeşil. Burası da daha koyu bir yeşil. Burada tekerlek yarıçapını girip tekerlek ve dingil diye bir bloğumuz var. Tekerlek yarıçapını girip artık rotasyonel, yani dönel hareket yapan bir yerden öteleme hareketi yapan bir yere geçişimizi ifade eden bu bloğu yerleştirmeden öteleme hareketini tanımlayamıyoruz. Burada kritik bir şey var. Şimdi artık bu çark dönerek çubuğumuzu itiyor. Fakat bu çubuğun hareketi, biz sonuçta bir çizim yapmıyoruz. Tamamını fiziksel bloklarla tanımlamaya çalışıyoruz. Fakat dikkat ederseniz bu çubuğun bulunduğu tüpün bir sınırı var, bir kısıtı, hareket kısıtı var. XHS ile belirtilmiş. Soldaki tablonun en altında 10 santimetre diyor. Yani bizim başlangıç koşulumuz şurası. Başlangıç konumumuz, özür dilerim. Başlangıç konumumuz sıfırdan en fazla 0.1 metreye gidebiliyor. Yani benim bunu bir şekilde tanımlayabiliyor olmam lazım. Tamam, kütleyi buraya koydum. Başlangıç hızım sıfır. Bu başlangıç hızı çarklar için de sıfırdı. Bu arada onu belirtmeyi unuttum. Burada da hepsinin başlangıç hızını sıfır olarak belirledik. Şimdi kütlenin başlangıç hızı sıfır bu çubuğun. Fakat başlangıç konumu da sıfır. Gideceği yeri belirlemem lazım. Bunu şuradan belirliyorum. Translational Hard Stop diye bir bloğumuz var. Bu blok bize Aslında öteleme hareketinin kısıtlarını tanımlıyor. Burada upper bound ve lower bound diye iki farklı gördüğünüz gibi parametre var. Bu parametreler gelebileceği minimum ve gidebileceği minimum alanı bize belirtiyor. Buradaki XHS değeri 10 santim olduğu için ve 0.1 metreye tekabül ettiği için buraya maksimum yerine 0.1, minimum yerine ise 0 metreyi yerleştirmek zorundayız. Bunu yerleştirmezsek aslında bizim elimizdeki şekil şu gördüğünüz şekil. Fakat bunu koymadığımız zaman ve sistemi run ettiğimiz zaman bu alabildiğine gider. Hiçbir şekilde durduramayız. Çünkü bu 0.1 metreyi tanımlamamışız ama hiçbir şekilde. İleride birazdan göreceğiz. Burada bakın yine bir scope var. Yine bir şeyin hareketi ve bize bu hard stop'u tanımladığımız için lazım olacak. Bu çubuğun pozisyonu nedir? Nasıl değişecek? Bunun içinde sensör var yine. Az önce akım sensörü vardı hatırlarsanız. Burada da bir hareket sensörümüz var. Bu hareket sensöründe hangi parametreleri, hareket eden bir cisim için neler önemlidir bizim için? İşte ivme, hız ve pozisyon. Biz burada şeyin pozisyonunu, zaten onunla alakalı bir kısıt koymuştuk. Pozisyonunu görmek istediğim için burada hızla seçilmiş ama scope'a pozisyonu bağlamışız. Pozisyonu scope'a bağlayıp birazdan sistemi çalıştırdığımızda nasıl bir hareket yaptığını beraber göreceğiz. Şimdi bir sistem daha bitti. Şuradaki büyük şekilden bakarsanız motoru tanımlamıştık. Rotasyonel kısım ve çubuğu tanımlamıştık. Artık bu çubuk hareket ederek akışkanın karşıdaki, yani asıl hareketini incelemek istediğimiz kütle tarafına akışkanı götürerek oradaki hareketi inceleyeceğiz. Fakat arada hidrolik bir kısım var. Şimdi bu hidrolik kısımda şöyle bir şey var. A1'lik bir alandan A3'lük bir alana geçiş var. Ve arada da bir tüp var. Tüpümüzün şeyi A2 alanı. Daha çok daha küçük bir alan diğerlerine göre zaten. Şimdi A1'lik alandan A3'lük alana akışkanın, yani bir hava akışının gerçekleştiğini düşündüğünüzde tüm oradaki hacmi karşı tarafa götürdüğünüzde alanlarıyla ters orantılı bir şekilde bir yükselme sağlayacaktır. Yani burada bakıyoruz, sağ tarafta A1 değerimiz 0.0314. A3 değerimiz ise 0.1257. Aralarında 1'e 4'lük bir oran var. Yani A3 alanı A1 alanı 4 katı. Bu da şu demek oluyor. Siz burada 0,1 metre maksimum ilerleme sağlayabiliyorsunuz. Yani 10 santim. Burada çıkabileceğiniz en yüksek yükseklik başlangıç koşulundan itibaren 2,5 santimdir. Ve bunu bu aradaki kanalla yapıyorsunuz. Şimdi bu oranı bakın yine şeydeki gibi öteleme hareketini yaparken 10 santimlik kısıtı tanımlamıştık ya. Bu da bir kısıt aslında. Yani A1 alanından A3 alanına geçerkenki durum da bir kısıt. Fakat bunu da bir şekilde tanımlayabiliyor olmam lazım. Yine az önce yaptığımız gibi elektriksel sistemden rotasyonel sisteme geçerken, sonra rotational'dan translational'a geçerken de bir ara bir blok kullandık. Burada da bir converter kullanmak zorundayız. Bu converter da Translational Hydromechanical Converter adıyla geçer. Ve burada tanımlamamız gereken şey buradaki alandır. Bakın tekrar şekilden bakın. Sistemi, motoru çalıştırdık, döndürdük, öteledik. Artık ötelemeden sonra devreye alan girdi. Şu alanla muhatap. Bu alanın değeri nedir? Hemen yanda yazdığı üzere 0.0314 metrekare. Ben bunu buraya girdim.
Değer olarak atadım. Sonra arada bir hidrolik sistem olacak. Buraya şimdi bakacağız. Hemen peşinden karşıdaki alan. Karşıdaki alan nedir? Bakın 0.1257. Bunu da alanını girdim. Yani bu hidrolik geçiş, yani bu havanın geçişi bu A1 ile A3 arasında olacak diye bu ikisini buraya tanımlamış oldum. Zaten diğer tarafları referansa bağlı. Burayla bir işimiz yok. Yani bu bir tüpü tanımlıyorsa burası buradan hareket edilecek. Şurası referansımız gibi düşünebilirsiniz. Hidrolik sistemin içerisinde de aslında çok bir şey yapmamıza, çok bir üzerinde durulacak bir mesele yok. Sadece burada aradaki tüpün alanını, o A2 alanını giriyoruz. Burası yanlış girilmiş, 002 idi. Şöyle olması lazım. İşte mi? Evet. Bir de akışkanın kendi özellikleri var. Burada işte bir akışkanın işte kinematik viskozitesi, işte akış yoğunluğu, akışkan yoğunluğu vesaire gibi bazı karakteristik özelliklerine girip isterseniz iki tüp arasındaki basınç farkını ölçecek bir sensör yerleştirebilirsiniz. İsterseniz işte akış oranını, akış hızını ölçecek bir sensör yerleştirilmiş burada. Fakat asıl olan şu aradaki modelleme, yani girişimiz, akışkanın karakteristiği ve aradaki pipe, yani A2 alanına sahip bir kanal. Burayı da modelledik. Tekrar bahsettiğim gibi şeyden diğer konvertörle buradan çıktık. Artık A3 alanındayız. Sonra artık hareket ettirmek istediğim kütleyi tanımlamam gerekiyor. Kütleyi nasıl tanımlayacağım? Burası daha basit aslında. Şöyle, burada sadece bir nüans var. Şimdi geldik, sistemin içerisine girdik. Kütlem bu. Dikkat edin. Şuraya da sistemimi tekrar kopyalamak istiyorum. Şöyle yapalım. Dikkat ederseniz sistemim hareket etmek, özür dilerim, hareket ettirdiğim, hareketini gözlemlemek istediğim cismim 49,5, onun bulunduğu yüzey 0,5 kilogram, yani toplam 50 kilogramlık bir yer, bölümü hareket ettireceğim ben. 50 kilogramlık bir yere hareket sağlayacağım. Bu motordan itibaren başlayan tüm süreçte. Fakat burada şöyle bir şey var. Aşağıdan yukarıya doğru benim motorla beraber sağladığım kuvvet gelirken yukarıdan aşağıya doğru da bir yerçekimi ivmesi kaynaklı ağırlık kuvveti basacak. Yani bunu da hesaba dahil etmem gerekiyor. Burada yapmamız gereken şey şu: öncelikle kütleyi tanımladık. Kütlemiz 50 kilogram. Fakat bu kütleye bir tersinden bir kuvvet alıyor. Bakın ana sisteme baktığınızda artık şuraya kadarki hesaplamaları yaptık. O kuvvet buraya kadar ulaştı. Yani şu son konverterden A3 alanından sonra kuvvet buraya ulaştı. Girdim. O kuvvet bunu kaldırmak isterken yukarıdan aşağıya bakın ideal bir kuvvet kaynağı bloğumuz var. Bunun içerisinde hiçbir şey yok. Herhangi bir atama yapamıyorsunuz. Bunun dışarıdan harici bir girişi var. Bu girişe bir constant değer atıyoruz. Az önce bahsetmiştim. Normalde Simulink'te constant dersiniz. Şöyle bir blok açarsınız ve bu değeri herhangi bir bloğa yerleştirebilirsiniz. Fakat ne demiştik? Simulink'ten direkt Simscape'e böyle bir şey yapamıyoruz. O yüzden PS constant kullanıyoruz. Burada tanımlamamız gereken şey ne? 50 kilogramlık bir kütlemiz var ve yer çekimi ivmemiz de 9.81. Bunu tabii ki başına eksi koyacak şekilde kuvvet kaynağına harici bir giriş olarak ekliyoruz ki aşağıdan gelen kuvvete ağırlığımız bir Ek bir kuvvet oluştursun ki bu modelde es geçilmesin. Akabinde yine tekrar bir sensörle karşı karşıyayız. Artık sistemin sonuna geldik. Dikkat edin. Burada artık kütlenin pozisyonunu ölçeceğiz. Benim asıl çıkışım, asıl hareketini gözlemlemek istediğim değişkenim. Mass and Gravity'de yine ideal bir translational motion sensör var. Bunu eğer çarkları incelemek isteseydim rotational motion sensör var. Her biri için ayrı ayrı blokları mevcut Simscape'in. Burada da yine velocity işaretlemişiz fakat ölçmek istediğimiz değişken pozisyon. Yine pozisyonu çıktı olarak sisteme yerleştirdik ve sistemimizin tüm blokları tamamlanmış oldu. Özet geçelim. Sistemimizin motoru sol tarafta. Dönen ve öteleme sistemimiz Rack and Pinion subsystem içerisinde. Buradaki gazın akışkanın hareketi hidrolik kısımda. İkisinin dönüşümünü sağlayan bloklar, yani A1 ve A3 alanlarını tanımladığımız bloklar solda ve hidroliğin solunda ve sağında. En son kütlemizin hareketini tanımlayan blok Mass with Gravity de sistemin sonunda ve o da bir PS Simulink Converter'da bir scope'a bağlanmış. Sistemimizi çalıştıralım. Sistemimizi çalıştırdığımızda şöyle bir sonuç elde ettik. Sistem 0,0025 metrede durdu. Sıfırdan başladı. Başlangıç koşulumuz kütlenin en altıydı. Şu an incelediğimiz mass position. Şöyle yapalım. Şimdi burada kütlenin sonucu şu şekilde, bakın, bu en alttan başladı sistem. En yukarıya kadar gitmesi mümkün değil. 0.0025 gitti. Akabinde asıl incelemek istediğimiz bir kısıt vermiştik hatırlarsanız. O kısıta bakalım. Burada bir rack position vardı. Yani hatırlarsanız şu alan bize 0.1 metre hareket etme imkanı tanıyordu. Bu 0.1 metrelik hareket etme imkanı tanıması sebebiyle bakalım burada bu algılanmış mı? Evet. Scope'u daha geniş aldığımızda bakın sıfırdan başlamış. Yavaş yavaş öteleme hareketi başlamış ve aynı süre içerisinde, dikkat edin. Öbür scope da şurada. Pardon. Bir scope'umuz bakın mass'i gösteriyor. Sistemin sonundaki mass'i 0.025 metre hareket etmiş. Burada 0.1 metre, yani 2,5 santim 10 santimlik bir hareket ve aynı süre içerisinde stabil kalıyor. Neden? Translational hard stop bloğu artık tüpü içindeki çubuğu hareket ettirmiyor. Çünkü 0.1 durdu artık. Daha ileri gitme imkanı yok. Alanlar arasındaki oran 1'e 4 olduğu için bu 10 santimetre gidebiliyorken maksimum bu 2,5 santimetreden yukarıya hareket edemiyor. Bir Simscape ile bir hidrolik kaldıraç örneğinin modellenmesi tam olarak bu şekilde gerçekleşiyor. Örneğimizin matematiksel Simscape modeli budur. Bunu matematiksel olarak modellemeye kalktığımız zaman zaten öteleme için ayrı, elektrik için ayrı, dönme hareketi için ayrı, hidrolik için ayrı, her biri için ayrı matematiksel denklemler oluşturmak gibi bir zorunluluğumuz olacaktı.